Bilgi Paylaşım Platformu kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan bir video ile karşınızdayız. Gördüğünüz gibi çok dehşet bir kar yağmuru yağdı. Tahmini 50 santim civarlarında ve hala daha da yağmaya devam ediyor. Pazartesine kadar da yağacak diye söyleniyor. Böyle bir arılığıma geleyim dedim. Burayı da iş makinesi yeni vurdu bu yolu. Tabi iş makinesi yolu vuruyor ama bir yarım saat, bir saat sonra tekrardan yol kapanıyor. Arılarımızın yanına tekrardan geldik. Neden diye soracak olursanız arkadaşlar, biliyorsunuz geçen sefer böyle büyük karda çitlerimiz yıkılmıştı. Çit telleri de toprakla temas ettiği zaman çok çabuk arkadaşlar aküyü çekip bitiriyor. Deşarj oluyor yani. Dün gelemedim. Hastanelerde falan işim vardı. Bugün ancak fırsatım oldu. Gelip bakacağım. Elektrikli çiti de devre dışı bırakacağız. Bu kışta ayı mayı bir şey olmaz. Gördüğünüz üzere çok soğuk bir hava var. Aslında yurdun bütün birçok bölümünde de kar yağmuru varmış. Ama bizim burası biraz yüksek olduğu için tahmini bir 800 metre rakım olduğundan dolayı burada biraz daha fazla ve şiddetli bir şekilde de yağmaya devam ediyor. Geldik. Bir arılarımıza inelim. Bir sıkıntı var mı? Yıkılma mıkılma tezgahlarda henüz öyle bir şey görülmüyor. Bakın ben size daha önceki videomda da söylemiştim. Arılarınızın stok durumu iyi ise arkadaşlar arılarınızı yedirmeyin. Yedirip de arıyı açmayın. Bakın ne kadar aşırı bir kar var. Çünkü bir kar yağmuru, bir soğuk hava dalgası daha gelecek diye söylendi. Ve de geldi. Yurdun bütün bölgelerinde bu mevcut. Biz en son bakmıştık stoklarına. Çok iyi olmasalar da stokları fena değil. Bu hava, soğuk hava dalgasını da atlattıktan sonra, bu kar bittikten sonra, zaten bu mevsimde cemreler düştükten sonra kar yağıyor ama hava açtığı gibi çabucak erir. Çünkü havaya, suya, toprağa cemreler düşmüş. Gördüğünüz üzere arkadaşlar arılarımız burada.
Tamamıyla karla kaplanmış. Şurada bakın, tezgahların altına kadar kar çıkmış. Gelelim. Çit tellerinde şurada yine bir bakalım nedir bak. Yıkamamış bu sefer ama gene bir önlem olarak bir bakalım. Büyük ihtimalle çitimizin de çalışmıyor da olabilir. Kar yok. Bugün az bir şey hava kendini gösterdi ya. Bu güneş panellerinin üzerlerindeki karlar eridiler. Bir bakalım şimdi arkadaşlar. Şöyle telefonla da çekiyorum. Soğukta bir hava var. Makinamız çalışıyor mu diye bir bakalım. Geçenki olayda biliyorsunuz arkadaşlar, tamamıyla kendini kapatmış. Evet, makinamız çalışıyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bataryada panellerden şu an 14.7 volt geliyor. Batarya 14.1, şu an full dolu. Bir de batarya sıcaklığı olacak burada. 36 derece, 35 derece. Ne kadar doğru gösteriyor bilmiyorum ama o kadar sıcaklık bataryada yok. Peki hücrelerin içleri olabilir. Şimdi biz bu makineyi kapatalım arkadaşlar. Olası bir tel kopmasında tel toprakla temas edip de aküyü teşarj etmesin. Hızlı bir şekilde akü teşarj oluyor. Akü teşarj olduğu zaman da arkadaşlar ömrü bitiyor. Bakın benim burada bir göz var. Gece gündüz moduyla çalıştırıyorum. Tamamıyla karanlık edemedim onu. Edebilsem çalışırdı. Şöyle tekrardan bir aralığımızı gezelim. Makinamızı kapattık mı? Kapattık. Bazı soran arkadaşlar oluyor bunu nereden aldın diye. Arkadaşlar ben bu makineyi tamamıyla iç kısmını aldım. Sonradan bazı şeylerini değiştirdim, dizayn ettim. Tamamıyla bu sistemler, soketler, moketler, şu gördüğünüz ayaklar, panel ayakları. Bu iki panel birbirine paralel bağlı. 14.7 volt dedik veriyor şu an. O da güneş olmadığı halde arkadaşlar. Güneş olsa bu 24-22 voltlara falan çıkıyor. Burada da bakın bir yer yapmıştım. Burada yedek başka bir akü vardı. Sonradan onu iptal ettim. Gerek yok. İki panel birbirine bağlı. 100 watt, 40 watt da bu 140 watt. O gördüğünüz 40 amper aküyü çabucak hızlı bir şekilde şarj ediyor. Bakın arkadaşlar. Hatta şuradan şu çitin üzerinden geçelim. Geçip arılığın içine girelim. Tek tük arılar yine ölmüş buralarda. Şu arımız sönmüştü. Ağzını kapattık bunu. Evet.
Bakın arılar ölmüş. Şimdi bu arılar daha önce de size açıkladım. Hava soğuk olduğu zaman ölen arıları bile bir tık dışarı atıyorlar. Tamamıyla dışarı atamıyorlar arkadaşlar. Soğuk olduğundan hava açıp güneş yaptığı zaman bunları tamamıyla alıp uzaklaştıracaklar burada. Bu olay yazın, kışın sürekli devam eder. Yazın olur ama yazın siz bunu görme olasılığınız çok zor. Çünkü arılar gün ışımaya başladığı gibi çalışmaya başladığından dolayı çabucak şey yaparlar. Şu kovan arkadaşlar çok ıslanmış ya. Ya bunun üzerine bir branda bir şey örtmek lazım ya. Bu kovan bayağı ıslanmış. Vallahi içeride hareketlilik var. Tıkla diyoruz. Bir vızıltı var. Ama ilk işim şuna bugünden geçti de yarın geleyim de bir branda var bende. Bir branda örteyim buna. Bu bayağı ıslanmış ya. Yeni fark ettim bunu. Çok hoşuma gitmeyen bir kovan dibi. Bu dayıma ait. Aralarında sadece bir kovan bu dayıma ait. Allah'ım şifalar versin. Dayım da şu an yoğun bakımda, rahatsız. İnşallah Allah'ım Şafi ismi hürmetine şifalar verir tüm hastalarımıza. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bazılarında ölüler fazla, bazılarında daha az. Bakın bunda daha fazla ölü var. Görüyor musunuz? Çok fazla ölü var. Atamamışlar. Şöyle ön kısımlara da bir bakalım. Oo, karın kalınlığını azıcık görebiliyorsunuz. Hala daha da yağıyor. Tel örgüleri biraz fark ederseniz gevşetmiş arkadaşlar. Bakın. Bir gevşemeler olmuş. Neyse çiftimizi kapattık. Zaten bugün buraya gelme amacımız oydu. Şunun tepsiyi de, bunda tepsi takılı ama iyi takılı diye bunu bir düzelteyim. Bunlara en son oksalit asit yapmıştım. Arkadaşlar. Oksalit asit yapmıştım. Bakalım varroa var mı? Bakın tek tük varroalar var. Görüyor musunuz? Bakın şurada var. Oksalit asit buhar yapmıştık. Şimdi takabildik mi? Taktık. Tepsileri o yüzden üzerlerinde hala. Biliyorsunuz. Daha önce de söylemiştim. Oksalit asit veya herhangi bir varroa mücadelesi yapmadığım sürece benim tepsilerim takılı değildir. Varroa mücadelesi yapmışım. Oksalit asit püskürtme yani buhar. Düşmelere baktım. Çok ağam şahım bir düşmeler yok. Kovanlarda böyle üçer beşer.
Evet, yorucu bir kar var arkadaşlar. Bakın ben size daha önce ne dedim? Arıları kontrol ettim. Arılara besleme yapmadık. Neden besleme yapmadık? Stoklarında bir sıkıntı yok. Arıyı bir daha böyle ateşlemeye gerek yok. Stoklarında tabii çok iyi değil. Dört dörtlük çok iyi değil. Ama çok da kötü değil. O zaman da söylemiştim size, önümüzdeki bu soğuk hava dalgasını da bu stoklarla atlatırlar. Zaten yavruyu yeni yeni başlamış yavruya. Önceki videomuzda da mevcut zaten. Şimdi bu kar eridiği gibi hava iyi, iyi güneş yaparsa bu kar 2 günde erir. Öyle 50 santim olduğuna bakmayın. Bu mevsimde kar çok tutmaz arkadaşlar. Çabucak erir bu kar. Eridikten sonra hemen kekleme, şuruplama işlemlerine başlayacağız. Kek izin yine biraz erken ama bundan sonra böyle çok kötü havalar edeceğini tahmin etmiyorum. Ama küçük küçük inver şurup beslemeleri yapacağız. Oy, yoruldum. Bakın karayemişler. Bizim burada karayemiş derler. Taflan diyenler var. Erikler, biz şimdi biraz yüksekte olduğumuzdan dolayı bizde erikler açmadı. Bizde fazla erik yok zaten. Karayemiş çok yoğun var. Aşağı bölgelerde karayemiş erikler açmıştı. Birçoğu artık soğuktan arada pek bir şey yapamadan dondular. Bundan sonra hava düzelse bile yine ara ara küçük küçük böyle kar yağmurlar olabilir ama böyle büyük yağabileceğini tahmin etmiyorum. Yağar mı? Yağabilir ama uzun yıllardır görmedim. Çam ağaçlarımız da baya baya bir kar yüküyle yatmışlar. Ay. Bazı arkadaşlarımız da videolarda orada yazmak istemedim. Çıta ne zaman veriyoruz diye. Arkadaşlar çıta için şimdi insanların bölge bölge değişir. Çok sıcak bölgelerde fark edebilir ama şimdi ben kendi bölgem için diyeyim. Çok daha erken. Daha çıta için çok erken. Arıya çıta vermek için arı, misal örnek vereyim size. Ham petek diyelim daha doğrusu. Örnek vereyim. Arınız 5 çıta. Kovanda 5 çıta var. Ama gittiniz ki artık arı tamamıyla 5 çıtada sıkışmış. Son çıtanın da son yüzü tamamıyla arıyla kaplı. Zaten arı size haberini verir. Oradan sonra dalak atmaya başlar veya şurupluk varsa şurup içine dalak atmalara başlar. Arı size haberini verir. Yani ben çıta istiyorum.
Yani öyle hemen erkenden arı doldurmadan çıta atmak, o çıtayı arı şişiremezse ondan sonra çok görüyoruz internetlerde. Benim aldığım mumlar neden kesildi? Neden yamuldu? Böyle kış zamanı da soğuk havalarda mum takmak çok doğru değil. Ya mumları biraz ısıtacaksınız. Sert taktığınız takdirde kovan içine koyduğunuz zaman mumlarınız kovan içindeki sıcaklıkla beraber salma yapar. Tamamıyla tellerden kopar, kovan diplerine düşer. Anlayacağınız birçoğunuz da biliyordur. Berbat perişan bir durumla karşı karşıya kalırsınız. O yüzden bu mevsimlerde böyle soğuk havalarda mum takacağınız zaman o mumları güneşli bir hava ise güneş altında ilk basıldığı günkü yumuşaklığa kadar yumuşadın. O yoksa bir elektrikli soba, bir sobanın yanında fazla değil arkadaşlar. Sıfır aldığınız zaman mumlara böyle bir esnek yumuşak bir haller oluyor ya, sert değil. Tabi bu elinizde varsa sıfır aldığınız mumlar da öyle soğukta şey olmaz. Sizin geçen yıldan elinizde kalmıştır. Onlar da soğukta sertleşme yapar. Öyle mumları takmayalım. Mum takmak için de dışarıdan nektarın bir tık nektar gelecek. Yoksa arı o mumu şişiremez. Ya nektar gelecek ya arınızın stoğu çok iyi olacak veya dışarıdan besleme yapacaksınız. İlk şuruplamayı bir arkadaşımız daha sormuştu. Onun da sorusuna buradan cevap vereyim. Aslında en doğrusu böyle. Onlar için de ayrı ayrı videolar yapacağım. Ama yazmaktan daha iyi burada videoda cevap vereyim ona. İlk şuruplamayı ne zaman yapacağız diye sordu. Sormuş daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar bölge bölge ilk şuruplama değişir. Şimdi Antalya bölgelerinde veya daha sıcak bölgelerde şuruplamaya başlayanlar var. Başlamışlar da. Bizim bölgeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir kar, böyle bir soğuk kar olmasa bile soğuk havada şuruplama yapılmaz. Şuruplamaya ne zaman başlarlar? Bazı örnek gösterirler. Mesela ne? Erikler çiçek açmaya başladığı zaman. Şimdi arkadaşlar bizim burada da erikler çiçek açmaya başladı. Aşağı kısımlarda, daha deniz sahile daha yakın kısımlarda erikler çiçek açmaya başladı. Şimdi yedirmemiz mi lazım? Tabi arıyı ilk başta ateşlemek, daha erken ateşlemek bal akım dönemine kadar hem arınız dolar hem o arada bir bölme de alabilirsiniz ondan. Şimdi Bizim bu bölgede gördüğünüz gibi hava böyle. Birçok Türkiye'nin de birçok bölgesinde şu an Ege ve Akdeniz tam bilmiyorum. Orada daha iyi olabilir. O bölgeler daha iyi olabilir ama onların haricinde hep havalar kötü. Kar yağmuru, kar yağmuru yoksa da hava soğuk. Şimdi besleme yapmanız doğru mudur? Doğru değildir. Bakın havanın nasıl olduğunu gördünüz. Arınızda stok varsa, stoğunuz varsa arınızda besleme yapmayın arkadaşlar. Arıyı rahatsız etmeyin. Ben yıllardır böyle çalışırım. Ha, bunun aksini söyleyenler olabilir mi? Olabilir. Herkesin farklı farklı yöntemleri vardır. Ben arıyı stoğunda eğer sıkıntı yoksa ben arımı besleme yapmam arkadaşlar. Hala da kış modunda küçük küçük yavruya başlamış. Bu gördüğünüz gibi bizim burada hava soğuk olduğundan dolayı daha tam açamadı yavruyu. Şimdi ben bunu zaten o havaların iyi olduğu zamanlar polen geliyor. Ben burada bir de besleme yaparsam bir de polen gelirse ne olacak? Bu arı hızlı bir şekilde yavruyu açacak. Ne kadar arı hesabını bilir desek de hava iyi, güneş sıcak. Bundan önce sıcaklar vardı. Siz de dışarıdan besleme yapıyorsunuz. Arı da polen girdiriyor. Ne olacak? Arı hızlı bir şekilde yavru alanını açmaya başlayacak. Havada işte böyle bozduğu gibi hava, ya arı çekilecek, salgıma girecek. Çok yavru atmışsa oraya saramayacak. Ne yapacak? O yavruyu söküp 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 dışarı atacak. Hani boşuna arınıza zahmet etmeyin arkadaşlar. Tavsiyem budur. Ama tabii herkesin, her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Buradan bir köpek geliyor. Gel bakalım. Gel küçük küçük. Korkuyor bizden. Yavrunuzu açmayın. Şimdi birçok bölgede erikler çiçek açtığı zaman söylerler. Ben de o arkadaşımıza öyle yazdım ama bunu baz almamak lazım. Şöyle bir durum olabilir. Siz arınızı açtınız, arınızda stok yok. Yani yok denecek kadar az. Yani bu bir hava bozarsa bu arı bir daha o soğuğu kaldıramaz, çıkamayabilir diyorsanız o durumlarda ne yapacaksınız? Aslında en sağlıklısı elinizde geçen yıllardan kalma ballı çıtalar varsa, sırlıysalar sırlarını kazımanızı tavsiye ederim. Çıta verebilirsiniz arıya. Ballı çıta. Daha sağlıklı olur. Elinizde yoktur ballı çıta. Ne yapabilirsiniz? Arınızın stoğu yoktur. Bir soğuk hava dalgası daha gelirse bu arı çıkamaz diyorsanız o zaman ne yapacaksınız? Ballı çıtanız da elinizde yoktur. Şurup verebilirsiniz ama Sonbahar beslemesi gibi diyelim size. 2'ye 1 oranında. İnver şurubu olmasını tavsiye ederim. Çünkü soğuklarda o şurubu bir anda çekip alamazsa bozulma yapmasın. İnver şurubu olsun. Ve arıya yemlikleri de sakın vermeyin. Gündüz sıcak olabilir hava. Ama gece hava sıcaklıklara düşeceğinden dolayı o yemliklerden, iç yemlik de dahi olsa o yemliklerden alamaz bu şurubu. En doğrusu buzdolabı poşetleriyle azar azar üstten vermek. Güzel havalarda, iyi havaları denk getirdiğiniz zaman bugün verdiğiniz şurup da arı yarın da hava iyi olsun, yarın da dışarı çıkabilsin. Evet, şu an bu kar yağmuru devam ediyor. Daha fazla ıslanmayalım. Artık ben de yavaş yavaş eve doğru gideyim. Aralara baktık, bir sıkıntı yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek umuduyla. Şimdilik hoşça kalın. Kalın sağlıcakla.